Bu hafta hamileliğimde nasıl besleniyorum onu anlatacağım. Herkese merhabalar efendim. Bu hafta size bu hamilelik sürecim boyunca artık yedi bitti zaten, sekizin içindeyim. Nasıl beslendim, neler yaptım, neler yedim, içtim onlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bence e, hamile kalındıktan sonra böyle belli başlı araştırmaya başlanan şeyler oluyor. Bunlardan biri de beslenme oluyor. Çünkü bir anda bir dakika şimdi tamam ben şimdiye kadar yiyordum, içiyordum pizzaları, kolaları, şunları bunları ama ay içimde bir bebek var ve acaba ne yemeliyim? Ay sağlıklı ne var, ne yersem iyi gelir, ne yemezsem kötü olur falan diye bir insan panik havasına giriyor. Ben girdim açıkçası, ne yapmalıyım, nasıl yemeliyim, işte e, sen hamilesin, iki kişilik beslen, öyle mi beslenmeliyim falan diye. E, o yüzden de böyle de bir video çekmek istedim. Ben nasıl kendimi rahatlattım ve nasıl beslendim ve nasıl nasıl gelişti olaylar diye. Çünkü e, hamileliğin başımdan beri benim tek dikkat ettiğim bir şey vardı. Kilo tabii ki de alacağız. <laughs> Hamileyiz, hiçbirimiz manken değiliz. Ama olabildiğince hani kontrollü bir kilo olsun, bu sağlıklı bir kilo olsun. Yediğim her şeyin, aldığım her kilo bebeğe yarar bir kilo olsun ki doğumum da kolay gerçekleşsin diye. Çünkü şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Özellikle normal doğumu düşünen kadınlarda e, sezaryanda da öyledir belki, bilmiyorum. Hani ben Allah nasip kısmet ederse öyle mi olur bilmiyorum. Şu an için düşüncem normal bir doğum. Siz bu videoyu izlediğinizde çıkmış olacak zaten normal mi <laughs> doğumu olacak, şey mi, sezaryen mı diye, ama zaten bu da o da başka bir konu. Neyse şimdi o konuya girmeyeyim. Çok da zaten tercihlerle de ilgili değil, günün sonunda sizin sağlığınızla ilgili bir durum ama hani öyle bir planınız, düşünceniz özellikle olarak ya evet normal doğumla ilerleyeyim, benim başka bir sağlık sıkıntım yok dediğinizde doktorlarınız da sizi zaten kiloyla ilgili uyarıyor ki çünkü e, ne kadar sağlıklı ve normal o çerçevede bir kilo alırsanız hayatınız daha kolay oluyor. Bu arada hamileliğiniz de o kadar daha rahat geçiyor. E, o yüzden de e, birazcık en baştan beri böyle benim dikkat ettiğim bir konuydu. Nasıl beslenmeliyim diye. En baştan beri derken aslında on altıncı <laughs> haftadan sonradan beri falan da diyebiliriz. Çünkü şöyle ilk başlarda arkadaşlar bana her şey koktu. Şöyle anlatayım. İlk zaten e, hamileliğinizi öğrendiğinizde dört haftalık maksimum beş haftalık falan oluyorsunuz. O zamana kadar ben bir şey anlamadım. Hiçbir sıkıntım yoktu. Ara ara böyle bir baş dönmelerim falan vardı ama benim böyle olur yani işte susuz kalırsın, vücudun tuzsuz kalır, ay şekerin düşer falan diye çok da o zaman fark edebildiğim bir şey değildi o benim. Yorgunluktandır dediğim bir şeydi. Hamileliğimi öğrendikten sonra aa evet hamileyim falan böyle kendimi dinlemeye başladım ama hiçbir sıkıntım yoktu. Arkadaşlar yalan olmasın altıncı ya da sekizinci haftada. Tam şu an hatırlayamıyorum o haftayı ama sekiz olabilir. Evet olabilir.
Bir sabah uyandım ve dünya kokuyordu. Arkadaşlar bir günde nasıl her yer kokabilir? Bir günde ben, bir gecede ben ne yaşamış olabilirim? Bir sabah uyandım ve dayanamıyorum. Dışarıdan gelen yemekler kokuyor. Oturuyorum masaya, masa kokuyor. Su içiyorum, su kokuyor. Tabak kokuyor, çatal kokuyor, ben kokuyorum. Gece uyanıyorum. Buğra ben kokuyorum, duşa gireceğim diye. Yani sabah duş almıştın ya Aysel, ama hayır kokuyorum. Buğra'ya günde üç defa duş aldırdığım zamanlar oldu ve çocuk böyle artık hayattan bezmiş bir şekilde peki tamam diye duşa giriyordu. Çünkü kavga etmenin <laughs> yanı bana bir şeyleri açıklamaya çalışmanın bir manası yoktu. Çünkü kokuyordu her şey. Her şey koktuğu için de midem bulanıyordu. Midem bulanınca da bu sefer istifraya gidiyordum. Birazcık benim sekiz diye hatırlıyorum. sekiz ile on altıncı haftam arası bu şekilde geçti. Bu sekiz ve on altıda açıkçası hani en başta dedim ya size e, işte hani düzgün besleneyim istedim bilmem ne. O ilk hamileliğimi öğrendiğimdeki dördüncü ya da beşinci haftayı da öğrendiğim o sekizinci haftaya kadar olan kısımdaydı. Ay minnoş minnoş şunu yiyeyim. O saatten sonra artık o kadar açtım ki. Çünkü zaten her şey koktuğu için yiyemiyorum ve e, ya da yediğimi maalesef ki kötü bir koku geldiğinde çıkartmak zorunda kalıyorum diye. Orada işte aman şu sağlıklıdır, bu bilmem nedir kaçıp bir anda doymalıyım artık geliyor. Ben bunu çevremdeki arkadaşlarımdan da duydum. Birçok insan da bunu yaşıyor. Maalesef ki oradaki tek amacınız karnınızı doyurmak oluyor. O noktada da işte yine yanlış tercihler yapılabiliyor, sıkıntılar olabiliyor. Ben şöyle beslenebiliyordum. Benim avantajım oydu galiba. Bir kere soğan, salça bunlar imkanı yok yani. Kış kış imkanı yok yiyebilmemin. Kokusunu yemek yapamadım ben. Tek yapabildiğim tavuğu al, fırına at, eti al, fırına at, köfte bile yiyemiyordum. Balık yiyemedim. Çok ilginç ki ben balığa bayılırım. Balık her yediğimde istifra ettim. Ee, sebze yiyemedim. İçinde soğan var, salça var bilmem ne. Salata yiyemedim falan. Tek yiyebildiğim buydu. Bir de meyveydi. Bu süreçte de tabii tavuğu bu arada yiyorum işte ya da yani yaptığım yemeği yiyorum. Her şey çok iyi, çok güzel. Midem bulanmadı, kalktı. Ama yarım saat sonra, bir saat sonra uyduruyorum dışarıda biri yemek yapıyor. İnsanların en doğal hakkı. Arkadaşlar ben o yemek kokusuyla birlikte hurra gidiyorum. Tekrardan yediğim her şey gidiyor ediyor. O noktada ben deli gibi mandalinaya sardım. Sürekli mandalina yemeye başladım ama onun da şöyle bir sıkıntısı var. Meyve, şeker, vücuduma sürekli şeker yüklüyorum bir şekilde. Yani meyvenin de kontrollüsünü yemek lazım. Ben doymak için yiyordum meyveyi.
Böyle bir sıkıntılı bir sürece girmeye başladım yavaş yavaş. Daha sonrasında dedim ki, yani bu arada doktorumun da, benim doktorum e, o dönem böyle bir adamcağız da Covid oldu. Bir de şan, o şans, ay ben, benim ne hikayelerim oldu yani pandemide hamile kalınca böyle oluyor. Güzel tarafları da oluyor, kötü tarafları da oluyor. O geçici olarak sadece bir kerelik başka bir doktora gittiğimde sağ olsun o doktor hanım beni uyardı. Dedi ki hani e, midem bulanıyor farkındayım ve midem bulandıkça ya da bir şeyler sana koktukça ya meyveye sarıyorsun ya da karbonhidrata sarıyorsun, yapma dedi. İlk uyarımı o noktada aldım ve bence e, çok iyi bir uyarı oldu bu benim için. Çünkü o zamana kadar tam dediğini yapıyordum. Midem bulandığı için ya mandalinaları, içim şey, ay istifra ettim, midemin oturması lazım ya ekmekleri modundaydım. E, sen bir dur dedi. Miden bulandıkça, karnın acıktıkça salatalık ye dedi. Bana verilen bence o süreçte en iyi tavsiyeydi ve ben de size onu tavsiye ediyorum. Hamileliğimin başındayım Aysel, midem bulanıyor, her şey kokuyor, yiyemiyorum diyorsanız salatalığa abanın. Çünkü hem vücudunuzda o istifra ederek işte kaybettiğiniz suyu da geri kazanmış oluyorsunuz. Hem gerçekten serin serin akmayan, kokmayan, <laughs> karnınızı doyuran bir şey haline geliyor. Benim e, bu sürecimde en bana yardımcı olan şey salatalık yemek oldu. Diğeri de ayva oldu arkadaşlar. Ee, böyle ben fi tarihinde açıkça şimdi itiraf edeyim. Ben Gamze'ye bayılırım. Böyle gamzeli gamzeli kızlara, çocuklara. Hep böyle çocuğum da gamzeli olsun isterim. Allah nasip kısmet ederse sağlıklı olsun tabii de olur mu olmaz mı? Böyle zamanında duymuşum koca karı şeyi işte. Ee, eğer ayva yerseniz çocuğunuz gamzeli olur diye. Açıkçası ben bundan yola çıkarak bir ayva sevdam benim tuttu. Daha sonra araştırırken de işte hamilelikte ayva falan çok faydalı olduğunu ve mideyi aslında bastırdığını, o mide bulantısını geçirdiğini falan okudum. O noktada da e, ayva yemeye başladım. Zaten ayva böyle o kadar, ya bilirsiniz, o kadar tıkar ki insanı, çeyrek ayva yediğinizde hem karnınız doyar hem mideniz oturur. Ee, hem de bu hamilelik sürecinde hakikaten size iyi gelir. Yani seni ne kurtardı Aysel derseniz o ilk on altı haftalık süreçte sekiz on altı hafta arası ayva ve salatalık kurtardı. Ee, karbonhidrattan uzaklaşmamı sağladı. Çünkü genelde tekrar söylüyorum ya ekmek ya çubuk kraker, bu tarz şeylere yöneliyorsunuz. E, bu süreçte ama bir de olabildiğince ben e, kuru yemiş yemeye çalıştım. Hala bu arada yemeye çalışıyorum ama o süreçte bana kuru yemiş bile ağır, yorucu geliyordu, ediyordu ama kuru yemişimi de e, eksik etmemeye çalıştım. Her gün bir avuç yemeye çalıştım. İlk on altı haftalık süreç bu şekilde geçerken zaten kilo alamadım. Çünkü e, yediğim gitti, Daha sonra karbonhidratı falan filan da kesince git yani kilo vermedim. En güzel tarafı oydu. Büyük ihtimalle daha protein odaklı beslendiğim için olabilir. E, ama kilo da almadım. Ama arkadaşlar on altıncı hafta doldu. Ve dedim ya size, bir sabah uyandım dünya kokuyor. Bir sabah uyandım dünya artık kokmuyor. Her şey normalleşmiş bir durumda. İşte o zaman bana bir iştah geldi. Çünkü o böyle haftalardır yemediğim, uzaktan bakıp içimin gittiği ama koktuğu için yemediğim, edemediğim şeyleri ki ben bu arada bu on altı haftalık süreçte tatlı da yiyemedim. Tatlıyı gördüğüm an midem bulanıyordu. Öyle bal göreyim, çikolata göreyim falan modundaydım. Hatta kendi kendime dedim ki bu hamileliğin en güzel yanı bu olacak herhalde. Ben artık tatlı sevmeyeceğim ki ben tatlı diye deliririm yani. İyi dedim ya, tatlı yemeyeceğim en azından. Arkadaşlar o on altıncı haftanın sabahına <laughs> uyandığında bir anda canım her şeyleri istemeye başladı. Tatlılar, yemekler, karbonhidratlar, şunlar bunlar, bir anda böyle canın hani kızım ne istiyorsun diye aradıklarını hem Allah razı olsun kayınvalidem hem annem bir şey istemiyorum, bir şey istemiyorum. Hem ondan börekler, bundan baklavalar falan olmaya başladı. Hiç de iyi olmadı. Böyle şeyler yapmamanız <laughs> lazım çünkü. Ee, şöyle işte iyi olmadı demeyeyim yani, yine kontrollüydü ama iştahınız açılmaya başlıyor. Şimdi bu süreçte de şöyle bir sıkıntıya girdim. Ben kendi adıma onu anlatayım. Şimdi hamile kaldım. Nasıl beslenmeliyimi düşünürken zaten benim müdahil olamadığım ve kontrolümde çok zor tuttuğum bir döneme girdiğim için çok bunun üzerine düşünemedim. Aman ben aç kalmayayım, bebek aç kalmasın modundaydım ki bu arada şunu da söyleyeyim. E, o dönemde beni en rahatlatan şey o doktorun bana, doktor hanımın bana söylediği şey: Aysel rahat ol. İlk dört ay ya da beş ay, tam olarak söylediği tarihi onu hatırlamıyorum ama dört beş ay bebek zaten senin depolarından besleniyor. Yani senin yediğin ya da yemediğin bir şeyin ona bir şey yok. Yani sen ah ben yiyemedim, aç kaldım, bebeğim de aç kaldı diye düşünme. O senin depolarından besleniyor. Ne zaman ki dördüncü ya da beşinci aydan sonra hani bir problem olursa hala yemenle, içmenle, istifranla ilgili o zaman konuşuruz. Çünkü şu anlık bir şey yok. O hayatından memnun, sen gayet iyi. Sen sadece kendini sağlıklı tutmaya çalış. Ee, sen aç olsan da hani <laughs> karnımı doyuramıyorum diyordum çünkü o aç değil diye. O yüzden sizin de bu konuda içiniz çok rahat olsun. Ya yiyemedim, ay yine yediğim gitti. Bebe, ben çünkü ona çok üzülüyordum. Tam böyle düzgün yemek yiyorum işte, sağlıklı bilmem neli. Ay yine gitti bunun vitamini, çocuğa gidemedi falan diye. Halbuki hiç, o zaten benim o zamana kadar yediklerimden besleniyormuş. Ama işte o on altıncı haftayla birlikte ya da şeyle artık sizden, yani sizin yediklerinizden beslenmeye başladığı için sizde de bir açlık durumu oluyor. Sizin de bir artık e, ne yemeliyim kısmınız asıl o zaman daha çok başlıyor. Ben şöyle bir sıkıntı yaşadım.
Ben e, bu hamile kalmadan önce iki öğün beslenmeye başlamıştım. Yani sabahları ben bir tek kahve içiyordum. Öğlenleri yemeğimi yiyordum. Akşamları yemeğimi yiyordum. Öyle çok arada ağzıma bir şeyler atayım edeyimim falan filan da yoktu. Şimdi hamileyim ya, düzgün beslenmem lazım diye ben hayatıma kahvaltıyı tekrar soktum. Kahvaltıyı soktum ama şimdi evde değilim, işe gidiyorum. O kahvaltıyı hayatınıza soktuğunuzda ister istemez benim için en azından karbonhidrat da tekrar hayatıma girmiş oldu. Çünkü o kadar tüketmiyordum kahvaltıda tüketmediğim sürece. E, kahvaltı ediyorum. Kahvaltı ettikçe daha çok acıkıyorum. Öğle yemeğinde yiyeceğim ama ne yemeliyim? Ay hadi arada da bir şeyim. Ben bir anda böyle bana yemek yemek dert olmaya başladı arkadaşlar. Çünkü oturtamadım. Çünkü hamileyim ve hep şey var ya, <coughs> çok pardon, hamilesin, iki kişilik beslenmeli miyim acaba falan. Ben bir karmaşaya girdim. Sonra dedim ki bu böyle olmayacak. Benim bir yerde buna bir dur demem lazım. Bunu böyle çünkü dokuz ay boyunca sürdürürsem onu mu yesem, bunu mu yesem, ne yesem derken bu işin ben tahmin ettiğim gibi işte hani sağlıklı besleneyim, temiz besleneyim, gerektiği kadar kilo alayımla devam ettiremeyeceğimi anladım. O noktada da e, her zaman beslendiğim gibi beslenmeye karar verdim arkadaşlar. Dediğim gibi aslında bundan önce nasıl besleniyorsanız aynı şekilde beslenmeniz gerekiyor. Sadece tabii ki de hayatınızda tükettiğiniz işte cipstir, koladır, e, işlenmiş ürünlerdir, nedir o işte salamdır, sucuktur. Bunları çıkartmanız gerekiyor. Yani şimdi Aysel sen de öyle dedin demek ki o zaman ben götüreyim e, salamı sucuğu değil de e, biliyorsunuz ya aslında siz yemek yerken de neyin zararlı olduğunu bilerek yiyorsunuz. Bunları hayatınızdan çıkardığınızda geri kalanla zaten hem siz yorulmadan bu süreci geçirebiliyorsunuz hem de bebeğiniz için de bir sıkıntı olmuyor. Gayet bence olmuyor. Yani benim şimdiye kadar çok şükür Rabbime olmadı. Ben nasıl besleniyorum peki? Benim doktorum için benim e, bana verdiği belirli bir kahve limitim vardı. Onu tüketmemde bir sıkıntı yoktu ama her doktor aynı düşüncede değil bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani bazı doktorlar kahveyi asla istemiyor. Onların da kendine göre e, savunduğu bazı şeyler var. Benim doktorum için belirlediği bir e, miktarı var. Onda bir problem yok diyor. Bende de bir problem görmedik içtiğim süre boyunca. Ama tabii ki de sizin aşırı bir kansızlığınız vardır. E, bebeğinizle ilgili bir şey bir şeydir yani vücudunuzla ilgili hiç de vermeyebilirler. Bu doktorunuzla sizin aranızda. Benim böyle bir problemim olmadığı için benim sabah kahvaltılarım açıkçası sütlü filtre kahve. Yanına bir muz, üç ceviz olarak oturdu. Ve bu benim zaten önceden de sadece kahve içiyordum dedim ya. Benim hayatımı o kadar kolaylaştırdı ki arkadaşlar. Yani sabah ay onu mu yesem, ay bunu mu yesem, onu yedim şimdi öğlen ne yiyeceğim diye düşünme şeyim gitmiş oldu. Hem beni daha tok hem beni daha böyle zaten süt içmek hani İyi geldi bana e, bu süreçte. Ben normalde çok süt tüketen ve hani acaba süt zararlı mı? Birazcık o konularda kafası karışık biriyim açıkça söyleyeyim. Yani çok süt tüketmeyi tercih etmeyenlerdenim. Zararlı mı yararlı mı kısmını bulamadığım için ama sadece şeyi içmekte, kahveyi içmekte beni birazcık açıkçası acıktırıyor. O yüzden de sütlü kahve, muz ve cevizle bu konuyu güzel bir şekilde sabah konusunu kapattım. Sabah ne yiyeceğim diye düşünmedim ama şöyle bir öneride bulunabilirim size. Eğer sizin kahve içmenizle ilgili bir problem varsa süt, bir bardak süt. Bu çok güzel bir tarif söyleyeyim. Ee, içine şöyle tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı silme kakao atın. Muz kesin. Yulaf koyun. Yani o çünkü çok böyle yulafsız da olabilecek gibi bir şey değil. Hem ben Aysel yani öyle geçiştiremem diyorsanız. Şöyle bir iki kaşık yulaf koyun. Birkaç tane ceviz kırın. O da acayip güzel bir e, alternatif oluyor kahvaltı için. Ama benim onu da her gün her gün yemek böyle yiyemezdim. O da daha tatlı bir kahvaltı çünkü. Öğlenleri de açıkçası e, bu <laughs> pandemiden dolayı şanslı olduğum için çok fazla yumurta tükettim. Aslında benim kahvaltım öğlene kaymış oldu böylece. E, bu noktada da yine iki tane yumurtamı mesela haşlıyorum. Yanına domates, salatalık, bazen avokado koyuyorum, yiyorum. Bazen peynirli yumurta yapıyorum. Öğlen de açıkçası ben karbonhidrat tüketmemeye çalışıyorum. Bu ee, benim birazcık da aslında şekerimle de ilgili bir noktası var bunun. O şeker yüklemesi yaptırdıktan sonra aslında değişen de bir alışkanlığım. Çünkü öğlenleri yine bir dilim de olsa bir e, ekmek yiyordum ya da işte küçük bir karbonhidrat bir bir şeyler tüketiyordum ama daha sonra doktorumun da tavsiyesiyle değiştirdiğim bir şeydi. Şeker yüklemesi zaten başlı başına video olabilecek bir konu olduğu için onu o zamana saklıyorum. Öğlen bu şekilde yiyorum. Daha sonra genel bu arada şeylere çok dikkat ediyorum. İşte onda kahvaltımı yaptım. Ee, bir gibi öğlen bunları yedim. İşte iki saat geçiyor mesela. iki saat sonra bir meyve yanına tekrardan işte iki üç tane ceviz yiyorum. Fındık yiyorum. Badem yiyorum. iki üç tane derken ceviz iki üç <laughs> tane. Ya bir avuç işte bademimi alıyorum, fındığımı alıyorum. Sonra mesela bir iki saat daha geçiyor. Kesinlikle ben bu süreçte e, kefir içmeye tekrar özen gösteriyorum ama bu da yine doktorunuza sorup karar vereceğiniz bir şey. Bu da çünkü tartışmalı bir konu. E, benim sıkıntı olmadığı düşünüldüğü için yarım bardak kefir içiyorum tekrardan. Sonra akşam yemeğine geldiğimde artık akşamları sonuçta Buğra ile birlikte yemek yediğim için yine karbonhidrat da yiyorsam açıkça söyleyeyim minimumda tutarak e, normal etimi yiyorum, sebzemi yiyorum. E, akşam yemeğimi de bayağı normal yemek gibi yiyorum. Çünkü sabah zaten yani yumurtayı yediğinizde o kadar tok olacaksınız ki ya sen doyuyor musun derseniz bayağı bayağı <laughs> do- doyuyorum. Akşama kadar acıkmıyorum. Aslında bir sürü şey yiyorum ve Hepsi de böyle en böyle sağlıklı olabileceğini düşündüğüm şekilde tüketiyorum ediyorum. Bu şekilde beslenerek açıkça söyleyeyim, yedinci ayı bitirdim işte, sekizdeyim dediğim gibi. Aşırı bir kilo almadım. Kendimi kötü hissetmiyorum. Aşırı ödem tutmadım ki çevremdeki arkadaşlarım da söylediği bu benim. Hani ya Aysel böyle e, genelde daha iri olman gerekmiyor mu artık falan dediklerinde de, tabii ki de bir belli yani kilo almışım, yanağım, kollarım bilmem ne ama hani böyle bir aşırı aşırı bir şey olmadım çünkü tatlıyı da çok dikkatli tükettim. E, karbonhidratı da çok dikkatli tükettim. Son iki ayım kaldı. Son iki ayda kesin şişeceğimi düşünüyorum. Çünkü artık doğuma yakın herkes gitgide gitgide şişiyor. İster istemez bu ama bu şekilde beslenerek yani açıkça söyleyeyim her acıktım dediğimde deli gibi yemek yemedim. Saat yediden sonra, sekiz, yedi değil tövbe, saat sekizden sonra, dokuzdan sonra asla bir şey yememeye çok dikkat ettim. Karnım acıksa bile. Yani zaten dokuz, sekizde dokuzda yani acıkıyor abi, hepimizin bir şekilde acıkacak. Çok bol su içtim. Yani hala daha da içiyorum. iki litre, üç litre günde su içmeye devam ettim. Eğer yine söylüyorum, bazı doktorlar belki istemiyordur. Doktorunuzla ilgili bir problem yoksa ben maden suyu içmeye çok dikkat ettim. Zaten çok seviyordum. Ama günde yine iki şişe falan maden suyumu her zaman içtim ettim. Eee... Peki Aysel bu kadar anlattın anlattın da hiç mi boş yemedin derseniz canım çektiğinde yedim arkadaşlar, o kadar da değil yani, delirmedim ben de ama belli miktar dedim yani itiraf edeyim canım cips de çekti yani nasıl çekmeyecek, mesela patates cipsi canım çekti, aldım şöyle içinden birazcık aldım, tabağıma koydum, tık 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 onu kenarda yedim, nefsimi körledim ya da yalan atmayacağım yani sucuk benim en sevdiğim şey, gittiğim bir yer git yani ev gittiğimiz bir yerde olamadı <laughs> ama gerçi bu pandemide yani aklıma düştüğünde yapıp şöyle iki tane üç tane hemen ağzıma attım. Çok canım çektiğinde şöyle bir iki fırt kola içtim, yalan yok ama şey de yapmadım yani, kendime yasak koymadım. Koymadığım için daha rahat oldum. Yani canım çekiyorsa evet, yani canım çekti. Benim canım şu an pizza istiyor, hamur yemek istiyorsa onu sadece bunu yasak koymayarak daha işte normalde işte üç dilimde dört dilimde doyacaksam bir dilimde bıraktım ettim. Birazcık böyle kontrol ettiğim için daha rahat geçirdiğimi düşünüyorum bu sürecin. Ee, bence siz de kontrol edin. Kendi sağlığınız için kontrol edin. Hani bu işte ay kilo alayım kilo vermeyeyim hiç hiç bu dönemde hiç bu girebileceğiniz bir nokta değil zaten yani vücudunuzla ilgili de. Ama e, sizin için, vücudunuz için, sağlığınız için çok küçük şeylere dikkat ettiğinizde çok rahat ettiğini de göreceksiniz.
Geldik bir videonun daha sonuna. Yine uzun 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 konuştum. Ama e, daha kısasını bilmem bulamadım. Bu kadar <laughs> şey yapabildim. Yani kısa konuşmak için açtım biliyor musunuz ben bu videoyu? on dakikada ben bunu toparlarım dedim. Toparlayamadım. Yine uzun uzun bütün derdimi, tasamı anlatarak sizinle paylaştım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. E, keşke açık, açıkçası bu videoları keşke bana zamanında söyleselerdi diye kurduğum bir seri kendi kafamda. Çünkü keşke bana da zamanında söyleselerdi ya Aysel kasma yeme işini bu kadar. Hayatında zararlı olduğun işlenmiş paketli ürünleri çıkar ve onun dışında nasıl besleniyorsan, nasıl sağlıklı olduğunu düşünüyorsan öyle beslen deselerdi o bocalama dönemini hiç yaşamayacaktım. Ee, o yüzden bence sizin de yaşamamamız için benden size bir tavsiye olduğunu düşünüyorum. Tabii bunların hepsi yine de hamilelik çok özel bir durum olduğu için doktorunuzla konuşa konuşa devam edeceğiniz şeyler. Yani ben karbonhidratı hayatımdan çıkardım ama belki de sizin karbonhidrat yemeniz gerekiyordur. Yani ben şekeri tatlıyı olabildiğince çıkardım ama bilmiyorum şeker tatlı tavsiye eden doktor olur mu? Olabilir. Belki de ona ihtiyacınız vardır. O yüzden de sizin böyle benim tavsiyelerimden kafanıza yatacak şeyler olursa bir tık da bir doktorunuza danışın. Ben kendi doktorumun e, verdiği tavsiyelerle ilerliyorum. Çünkü o da sonuçta benim biliyor. Benim sağlık durumuma göre bana bunları veriyor. Siz de o şekilde ilerleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz.